Telefonun başında.
Özellikle konuştuğunda kız arkadaşınsa o kadar tatlı bir ses geliyor ki sana. Tamamen en doğal sesiyle çünkü. Tamam, biraz Ramazan abiye benziyor olabilir ama doğal yani.
Gözlerimi dinlendiriyordum. Hayır hayır. Gözlerim dinleniyordu. Üstünde ben sandviç gibiydi. Ne? Yok yok, dinliyorum. Şimdi kalorifer yanıyor mu? Hayır, uyumuyorum. Acık.
Abi ben bir gün arkadaşımla gece konuşuyorum. Derin mevzu. Kanka dinliyorsun değil mi dedim. Aynen kanka anlat dedi. Başladım 15 dakika boyunca anlattım. Sonra haksız mıyım kanka dedim. Diye bir ses geldi.
Mümkün değil. Oğlum benim uykuluyken yataktan düşüp ertesi sabah fark etmişliğim var. Telefon çalacak, ben onu uykuluyken duyacağım, konuş. <laughs> Ya.
Efendim. Hı, tamam. Tamam gerizekalı, uyuyorum hadi kapat. Tamam tamam dedim. Hadi görüşürüz. Niye tamam dedin ki? Allah'ım ne olur borç istemesin.
Sen kimsin ki? Melis. Hangi Melis? Şişko olan. Ha pardon. Ben anlamıyorum şu an dediğin hiçbir şey. Sonra konuşalım mı? Hadi bye.
Gururum.